Bugün sizlerle birlikte yavşak araba değil de, kusura bakmayın, yavşak araba dedik. Her şeyi ezen arabaların üstünden şöyle izleyeceğiz. Part 2. Hemen açalım. Evet arkadaşlar. İkincide böyle bir şey var. Birincide.
Arabayla eşmiyor, tekerlek geliyor.
Evet, birinci böyle tahta bir slime. Slime arkadaşlar.
Bu yakı var.
tahta. Bu da ikinci arkadaşlar. Bak bu çok tatlı ama bazıları ezilmedi. Dur zaten.
Öbürü ezilmedi.
Evet bak bunlar ezilmedi. Bunlar kerata ha. Adam diziyor. Adam dizde. Arabayla üstünden geçiyor. Bak yine kaçıyorlar. Abi arabayı senin elin üstünden geçer. Haydi şimdi sıra 3'te. Tava var.
Tava
Biz buraları izlemiştik zaten.
Oha,
Bir diyelim ki arkadaşlar da izlesin dedik. Bak kırılmıyor ya. O sonunda kırıldı. Spider-Man arabayı da izlemiştik. O direkt zaten bu iki yedi arkadaşlar.
Bir şey mi şeydi ya?
Balonları da patlattı arkadaşlar.
Patlatma pis ya.
Seni piç ya. Arkadaşlar bunu da izliyor.
Patlatma ya.
Aldı vallahi. Ezdi.
Bu videosu izlemiştik.
Abi güzelim arabanın üstü yamuldu ya.
Evet ya.
Kusura bakmayın arkadaşlar, bu arada hastayız. Hayır ya. Ya güzelim arabanın yine tavanı ezildi ya.
O da buraya izle ya.
Evet arkadaşlar, bu ikinci partı galiba.
Ya bir şey mi?
Üçüncü partı ondan kalma işte. Bu 5. Bu 5 eziyor arkadaşlar.
Bıcık top gibi bir şey var.
İçinde maymuncuk var arkadaşlar. Su maymuncuğu. Yere bak.
Arkadaşlar.
Lastiklere bak arkadaşlar. Ez artık. Yok. Ezdi bu arkadaşlar burada.
Ya düştü.
Oho. Ya bu kepçe güzel daha sanki.
Evet.
Kepçe güzel ya. Hayır, paramparça oldu.
Etme, etme kalk.
Ya arkadaşlar ezilmedi hadi. Aha ezilmiyorlar ya.
Arkadaşım.
Kaliteli yerden almışsınız ha.
Onu kaliteli almışsın.
Süreli arabaya baktı arasını.
Ya bu
Evet, bak bu tatlılar işte.
Bunda biri var.
Sana kameraya gel.
Evet kabul. Evet küçük başım daha iyi var.
Evet arkadaşlar. Biz bu arada üç kardeşiz. Oo, bunu niye ezdin ya? Hiç güzel olmadı.
Bu ezilmedi. Bu ezilmedi.
Arkadaşlar ben zaten ekran kaydını büyütmeye çalışacağım.
Ama ezildi.
Ya, af ya.
Ezilmedi.
Ya güzelim arabanın tavanı çatladı ya.
Ya bu
Ya bak bu gitsin, bırak gitsin, bir bebeğe versin ya.
Evet ya.
Öf, bir hayır işler değil mi sana?
Ya bilemezsin.
Yerde karınca geçiyor. Bir dakika size göstereyim mi karıncayı?
Evet.
Geriye sayfayı. Bakın arkadaşlar. Bir dakika.
Bak karınca geçiyor.
Açılsın.
Benim de karınca kaçıyor.
Size göstereceğim şimdi.
Arkadaşlar yerde karınca kaçıyor bu arada. Karınca deprem olmuş ayı.
Bir dakika. Göstereceğim göstereceğim. Dur göstereceğim.
Abi bebeği yaşadı.
Dur dur. Sana zaten ben işaretle göstermişimdir arkadaşlar orada.
Evet.
Nasıl geçti lan?
Ne?
Karınca kaçıyor. Deprem oldu sandı aslanlar dediği gibi.
Evet.
Tam bu alçıymış. Bunu izleriz. Arkadaşlar. Araba. Polis arabasıymış.
Bu ne mi?
Arkadaşlar bir de bu burada gidiyormuş la. Bu güzel ama ha. İzle.
Bir bebeği
Her şeyi eziyor. O farlar yanıyor. Hayır. Farlar yanıyordu ya. Güzelim araba gitti ya. Abi bak alevli malevli ya. Çok güzel.
Yemedi.
Oha abi.
Bu ne?
Abi bak. Bunu tarihi geçip zaten izlerseniz.
Bu ne?
Slime gibi bir şey.
Evet ya.
Lastik çıkarsa slime.
Evet.
Bak lastikleri yapışıyor. Şimdi slime.
Yo,
Orada da zaten ben okla göstermişimdir.
Yo bu değil. Başka bir şey.
Yok ya bu slime slime.
Abi silah böyle buçuk kutuda olur.
Slime başka bu slime.
Yo yo.
Slime slime. Bak. Arabanın lastikleri yapışıyor. O da ben zaten okla arkadaşlara göstermişim.
Ama bu ne şeydi?
Bu güzeldi ama ha.
Evet ya.
Ya kamerayı etseydi?
Ne kamerayı?
Arkadaşlar öbür videoda biz izlemiştik. Adam mikrofonun üstünde yanlışlıkla geçmişti değil mi?
Evet.
Umarım size de göstermiştim.
Arkadaşlar bu ezmesi.
Arkadaşlar burada bir yerde ASMR mikrofonu var biliyorum.
Bu
Abi abi iğneler batar.
Neye bak.
Lastiğin havası geri zekalı. Bir video için değer miydi?
Oha ne? Abi o ne?
Bak. Sesi duyuyor musun?
Abi. Bu arada adam dedi.
Abi şu anda bir lastik 1 milyar gibi bir şey.
Abi bana iğne vursaydı ondan.
Yok ya bu iğne değil ya bu başka bir şey.
İğne,
Bu jelibona benziyor ama jelibon değil.
İğne.
Bu bir sıvı.
Yok.
Aslında diyor dediği gibi bu bir şey ama ne işte?
Abi bu ne?
Bu ilaç ama bu sabun işte.
Bu sabun.
Bunlar niye ezilmiyor?
Sabun.
Güçlülermiş ha. Ezilmiyorlar lan.
Hadi ya çok güzel. Biz kullandık ya.
Kullanırdık ya. Baba aslında ASMR mikrofondan görmediyseniz ben okla göstermişim.
Ya gerizekalı niye ki de aşağıda geliyor dedi. Bu
O, iyi bari bu sefer şey yapalım.
Bu
Abi bak bu lollipoplar güzel daha aslında bulunmaz ama. Sesi duydunuz mu?
Başka bir şey ya.
Sesi duyuyor musun?
Abi
Televizyon odası. Amcamın her zaman istediği şey. Bu ne lan? Abi güzelmiş ya.
Abi.
Bir videomuzun da sonuna eriyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Like atıp abone olmayı asla unutmayın.
Bu ezilmedi.